Evrenin derinlikleri, yıldızlar, kara delikler ve galaksiler. Evren, insan aklının sınırlarını zorlayan büyüklükte bir yapıdır. Sonsuz gibi görünen uzay boşluğu, içerisinde sayısız yıldız, gezegen, kara delik, nötron yıldızı ve galaksi barındırır. Bilinen evren, büyük patlamadan bu yana yaklaşık on üç nokta sekiz milyar yıl geçtiği düşünülen, dinamik ve sürekli değişen bir yapıdadır. Peki bu devasa kozmik sahnede neler var? Gelin, yıldızlardan kara deliklere, galaksilerden kuasar ve pulsarlara kadar evrenin derinliklerine bir yolculuk yapalım. Yıldızlar, evrenin parlayan devleri. Yıldızlar, evrenin en yaygın ve en dikkat çekici gök cisimleridir. Genellikle hidrojen ve helyumdan oluşan bu devasa gaz küreleri, içlerinde gerçekleşen nükleer füzyon sayesinde enerji üretirler. Yıldızların doğuşu ve evrimi. Yıldızlar, yoğun gaz ve toz bulutları olan moleküler bulutların çökmesiyle oluşur. Bu süreç milyonlarca yıl sürebilir. Bir yıldızın doğuşunda en önemli faktör, çekim kuvvetinin gaz ve tozu sıkıştırarak ısı ve basıncı artırmasıdır. Yeterli sıcaklığa ulaşıldığında nükleer füzyon başlar ve yıldız parlamaya başlar. Yıldız tipleri, yıldızlar sıcaklıklarına, büyüklüklerine ve renklerine göre sınıflandırılır. O, B, A, F, G, K ve M olarak adlandırılan spektral türler, bir yıldızın sıcaklığını belirler. Örneğin, G tipi bir yıldız olan Güneş, yaklaşık beş bin beş yüz santigrat derece yüzey sıcaklığına sahiptir. Kırmızı cüceler ve devler, evrenin en yaygın yıldız türleri kırmızı cücelerdir. Bunlar, düşük sıcaklıkları ve uzun ömürleriyle bilinirler. Öte yandan, büyük kütleli yıldızlar hayatlarının sonunda kırmızı devlere dönüşerek dış katmanlarını uzaya saçarlar. Kara delikler, evrenin en gizemli nesneleri. Kara delikler, yerçekiminin o kadar güçlü olduğu gök cisimleridir ki, ışık bile kaçamaz. Bunlar genellikle büyük yıldızların süpernova patlamalarından sonra oluşur. Kütlelerine göre kara delikler. Yıldızsal kara delikler, büyük kütleli yıldızların çökmesiyle oluşan kara deliklerdir. Güneşin birkaç katı kütleye sahip olabilirler. Orta kütleli kara delikler, daha büyük yapılar olan galaksi merkezlerinde bulunan binlerce güneş kütlesine sahip olabilirler. Süper kütleli kara delikler, milyonlarca hatta milyarlarca güneş kütlesine sahip olan bu devasa kara delikler, genellikle galaksilerin merkezinde bulunur. Samanyolu'nun merkezinde de böyle bir kara delik Sagittarius A yer alır. Olay ufku ve tekillik, bir kara deliğin en önemli bölgesi olay ufkudur. Olay ufku, ışığın bile kaçamayacağı sınırdır. Merkezde ise tekillik adı verilen sonsuz yoğunlukta bir nokta bulunur. Galaksiler, yıldızların şehirleri. Galaksiler, milyarlarca yıldız, gezegen, gaz ve toz bulutlarını içeren devasa yapılar olarak tanımlanır.
Evren, muazzam sayıda galaksiyle doludur. Galaksi türleri. Sarmal galaksiler, kolları olan ve merkezlerinde genellikle süper kütleli kara delikler barındıran galaksilerdir. Örneğin, Samanyolu bir sarmal galaksidir. Eliptik galaksiler, daha yaşlı yıldızlardan oluşan, genellikle küresel veya elipsoidal şekilli galaksilerdir. Düzensiz galaksiler, belirgin bir şekli olmayan, genellikle çarpışmalar sonucu oluşmuş galaksilerdir. Galaksi grupları ve kümeleri, galaksiler, genellikle gruplar ve kümeler halinde bulunur. Samanyolu, yerel grup adı verilen küçük bir kümede bulunurken, daha büyük yapılar süper kümeler olarak adlandırılır. Diğer kozmik yapılar. Pulsarlar, hızla dönen nötron yıldızlarıdır. Düzenli aralıklarla radyo dalgaları yayarak kozmik bir deniz feneri gibi davranırlar. Kuasarlar, evrenin en parlak nesneleri olup, aktif galaksi çekirdekleridir. Süper kütleli kara deliklerin aşırı madde yutması sonucu büyük miktarda enerji yayarlar. Beyaz cüceler ve nötron yıldızları, küçük ve orta kütleli yıldızların ömürlerinin son aşamasında dönüşebileceği yoğun cisimlerdir. Sonuç olarak evrenin sınırlarını anlamaya çalışmak evren, her geçen gün bilim insanları tarafından daha iyi anlaşılan, ancak hala sayısız gizemi barındıran bir yapıdır. Yıldızların doğumu ve ölümü, kara deliklerin bilinmeyen yapısı, galaksilerin devasa ölçekleri ve kuasarların aşırı parlaklıkları gibi konular, insanın evrene olan merakını arttırmaktadır. Gelecek yıllarda gelişen teleskoplar ve teknolojiler sayesinde, evrenin derinliklerindeki sırları daha da iyi anlayabileceğiz.